Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Game of H B YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Size La Casa de Papel etkinliğinde kedi deseni, paraşüt deseni, çanta deseni ve kaykay deseni nasıl alınır onları göstereceğim. Artı olaraktan üç elmas fiş ve bir adet de silah fiş ve çeşitli hediyeler nasıl alınacağını göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bu kanalın bu kanala bu videolara devam için like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi sağda gördüğünüz gibi on gün La Casa de Papel şeyi geldi. Burada bir etkinlik var. Böyle başlıyor, göstereyim. Basım, basımızı yazıyor burada. İlk başta bunu görüyorsunuz muhtemelen. Arkadaş yardım iki, iki bin görev bonusu sıfır, yakıt güçlendirme sıfır diyor. Bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar bunun görevleri var. Bir dakika. Arkadaşlar bunun görevleri var. İşte nasıl yapılacak? Arkadaş yardımıyla günlük görevler ve oyun içerisinde para yazıcı yakıtı toplayarak para basma hızını arttır. Ne kadar para basarsan o kadar büyük ödüller kazanırsın diyor. Yani e, burada basım hızı var. İşte mesela benim toplam yatırımım yani saniyede bir falan geliyor. İşte gördüğünüz gibi artı dokuz yüz elli dokuz. İşte dokuz yüz altmış oldu mesela şimdi. Gördüğünüz gibi burada da etkinlikler var. İşte e, bir tane altın fiş, işte e, silah fiş, kaykay deseni, çanta ve üç adet de elmas fiş var gördüğünüz gibi. Kasamı geri kapattım. Burada görevler var. Arkadaşlarına bir oyun oynan diyor, oyna diyor. Hızlana bastım. üç bin oldu saatlik basım. E, altı bine yükseldi pardon. Yani şimdi daha hızlı hızlı geliyor. iki iki artmaya başladı. Bunlar da görevleri yapa yapa mesela altı binden dokuz bin oldu ve sürekli hala hızlandı, bayağı arttırdım. Güçlendir nasıl olacak? Arkadaşlar güçlendir de e, klasik maç gireceksiniz ya da bir maç gireceksiniz. Yerden yakıt, yani kırmızı şurada gördüğünüz gibi yakıt şeyler toplayacaksınız. Para yazıcı yakıt toplamak için hemen oyuna gir. Yani oyuna başla. Her dönüm noktası sana güçlendirme kazandıracak diyor. Yani maçlarda bunları toplarsan on tane de hızlandıracaksın diyor sana burada. Şimdi burada etkinlikler var. Gördüğünüz gibi Free Fire La Casa de Papel takvimi var. İşte e, neler vereceğini burada söylüyor işte. Mesela ayın on dördü, on, on üç, on dört, on beşinde en büyük soygun hazırlan, on üç ve dokuz tarihinden itibaren değiştirebilirsin diyor. Yani kedi desenli ve e, paraşüt desenli şimdi almaya gideyim. Paraşüt deseninin yerine geldim. Şimdi değiştire bastım ve paraşütü aldım. La Casa de Papel paraşütünü almış olduk. Burada da kedimizin deseni var. Bu kedimizin desenini de böyle almış olduk gördüğünüz gibi.
Tamama bastık. Giriş yaptığınızda zaten bu jetonları topladıysanız alabiliyorsunuz. Hemen buradan geri takvime gelelim. altı yirmi iki Eylül ta-, tarihleri arasında harita tahmini yapacağız ve buradan elmas fiş kazanacağız. Sonra ertesi günlerinde yirmi iki Eylül'den sonraki günde on üç yirmi iki Eylül arası para basımına başla. Şimdi para basımına başladık gördüğünüz gibi. Bu para basımıyla çanta işte şeyler alabileceksiniz arkadaşlar. İşte kaykay, elmas fiş, silah fiş alacaksınız. Burada, e, yani bugün üç tane silah fiş ve bir tane de pardon üç tane elmas fiş ve bir tane de silah fiş alabileceksiniz. Bunun altında işte panda desenleri var gördüğünüz gibi. Panda ve panda deseni verecek herhalde. Çünkü panda, e, böyle ve iki, dört, beş tane de elmas fiş verecek. Günlük olarak veriyor yani bunu. Panda tu-, panda tulumda yirmi dokuz tarihinden itibaren değiştirebilirsin diyor. Ve en önemli olan, en önemlisi olanlardan biri de yirmi Eylül'de An doksan dört deseni verecek. Kalıcı ve ücretsiz silah dokusu için giriş yapacağız. Yani bu An doksan dördü verecek. yirmi yirmi üç Eylül arasında yeni mod para soygunu gelecek. Yani La Casa de Papel, e, modu gelecek. yirmi yirmi üç Eylül arasında. Şimdi burada şimdi yükselt ve yedi günlük V I P avantajlarının tadını çıkart diyor. Gittik bakalım. Burada V I P zaten göstermiştim. Bunu beleş nasıl alabiliriz onu da göstereceğim. Eğer ücretsiz denemesi duruyorsa. Şimdi ücretsiz denemesi gitmiş üstünde, e, gitmiş ama ilk defa yapacak olanlara şimdi yükseltin üstünde ücretsiz deneme yazıyor. Bu ücretsiz denemeye bastığınızda buradaki her şeyden, yani V I P mağazasından falan, e, parayla şunları alabiliyorsunuz ama yükselttiğinizde, yoksa alamıyorsunuz. Roll the Dick diye bir şey gelmiş. Burada atış oranı iki olan, doldurma hızı bir olan ve isabeti, e, düşen bir zarı salla etkinliği var. Bu, bunu nasıl yapacağız? İşte mesela beş kez salladık. bir, iki, üç, dört, beş gitti buraya. Ee, mesela beş geldi, beş gitti ya da altı gitti. Buraya geliyoruz. Bur-, yani mavi yerin olduğu yere geliyoruz. Ondan sonra da, e, bir tane daha atarsak burada büyük ödüle geliyoruz. Tabi onun içinde ödül havuzu var. Bu ödül havuzunda neler var? İşte mesela şu, bunları kapatacağız mı acaba? Nasıl yapacağız onu? Anlamadım. Ama bayağı zor çıkıyor. Yani bayağı elmas harcamamız gereken bir şey. Zar. Yani zara bağlı her şey. Onu da söylemiş olalım. Yükleme etkinliği geldi. beş yüz elmasa katana iyi alabileceksiniz.
Ee, burada beş yüz, yükleme beş yüz elmas diye gösteriyor. Sol taraftaki yerde sekiz yüz elmas yazıyor. Burada e, el bombasında dört yüz elmas diye gösteriyor. Sağ tarafta yani yükleme iki yüz elmas diye gösteriyor. Biraz saçmalık olmuş ama alabilirsiniz. Arkadaşlar giriş etkinliğinde bu yıldız ruhu desen arkadaşlar yirmi sekiz gün giriş yaptığımızı alabileceğiz. Bunun özelliği e, sanırım isabet artıyordu. Şimdi bölgesel savaş sezon ikide neler varmış bakalım. Ben kaç puan yapmışım işte, e, geçmiş miyim acaba beş bin ödüller alabilecek miyiz bakacağım. dört bin yüz doksan sezon puanım var. Şimdi ödülleri talep ede basalım. on bin yaptığımda takma değiştirici alacağım. beş bin yaptığımda yani Scar kutusu alacağım. Arkadaşlar şimdi leş yüz doksan dokuz yapmışım bu sezon. Yani klasik çok oynamadım ama bu sezon yüz doksan dokuz leş almışım. Yani oyunlara girdiğimde on bir tane kazanmışım. İkinci sıra ikinci dört tane olmuşum. Üçüncü de üç tane olmuşum. O Y B'den yüz elli puan almışım. Yani bin iki, bin beş yüzü falan oradan gelmiş yani puanların gerisi de öyle. Arkadaşlar şimdi ortağa gelelim. Yetenek diyor, değiştirelim. He, bu şeymiş. Kedi desenimiz var. Ortak kostümüne bastığımızda şöyle. Benim hesapta, benim şeyde kedi yok ama bayağı güzelmiş. Şu da varmış bende kedicik. Şu da varmış. Yani yeni aldığımız desen de böyle arkadaşlar göstermiş oldum. Kedisi olan bunu kuşanabilir. Arkadaşlar anlatmadığım ve e, sormak istediğiniz şeyler sorabilirsiniz. Ben de Instagram'dan F F Lider Y T olarak takip edebilirsiniz. Şimdi e, size Avrupa şeyini anlatacağım. E-spor duyurusunu anlatacağım. Burada arkadaşlar Free Fire Avrupa Premium Premier League iki bin yirmide herkes için şans. Yani birinci Free Fire Avrupa turnuvası kayıtlar on dört on altı Eylül arasında. Yani, e, yapabilirsiniz. Ödül havuzunda yirmi beş bin dolar var. Yani iyi bir para yani kazanan için, kazanan takım için. İşte beş beş, dört dört bölüşürler. beş bin dolar, beş bin dolar bölüşebilirsiniz. Yani, e, bu Avrupa Premium League şeyini takip ederseniz bilgilerini alabilirsiniz. Katılmak isteyenler için. Burada söyleyeyim. Şu bazı arkadaşlarımız abi şu şans otomatı artık, e, fişler gitti mi diye soruyorlar. Hemen şöyle göstereyim.
Gitmedi. on bir gün sonra tekrar fişlerinizi harcayabileceksiniz. Niye bu geldi peki? İşte elmaslı geldi. La Casa de Papel şeyi olduğu için kullanılabilir bir fiş yok diyor. Ee, bu elmaslı yerine geldi. Buradan jeton falan kazanıyorsunuz. Bu çantayı falan alabili-, alabiliyorsunuz. Çanta çok güzelmiş. İşte paketini alabiliyorsunuz. An doksan dört deseni bunun elindekini verecek bize. Bunun elindeki An doksan dört desenini verecek. Araba desenini de verse güzel olur. Baksanıza araba efsane. Şuradan bir altının otomat çevirelim. Silahlı otomat gitti mi diye soracaksınız. Peki hayır, bu da gitmedi. Bu da elmaslı geldi. İşte bunu da gördüğünüz gibi paradan bir desen yapmışlar La Casa de Papel için. Ee, bu da güzel olmuş. Atış oranı iki P doksan yani. Bence çıkana çıkmalı. Mesela ben şimdi çevirsem çıkar çünkü doksan dört lakim var. Ama almaya uğraşmak istemiyorum. Buralara geçelim bakalım. Burada da bunun erkek versiyonunu alabilirsiniz. Yani, e, bu hareketi de var, vardı hatta arkadaki parayı atlıyordu da bilmiyorum. Bayağı iyi yani arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna geldik. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz.